Arkadaşlar merhaba, ben Emre. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz elimde videolarımı da paylaştığım üç tane klavye mevcut şu an güncel kullandığım. İki tanesi masa üstünde duruyor. Bunların bir tanesi Razer Blackwidow versiyon üç Green Switch, yeşil switch'li, clicky bir model. Diğeri de en son videosunu paylaştığım yine Huntsman T E Razer'ın. E, bu da kırmızı lineer switch'li. Şimdi bunlara e, ben bir O-ring uygulaması yaptım. O da şu şekilde göstereyim. Şu şekilde ringler var switchlerin, keycap'lerin altına koyduğumuz. Bunları koyuyoruz. Bir ses sönümlemesi yapıyor. Çünkü biliyorsunuz Razer'ın bilhassa green switch'leri, yeşil switch'leri çok sesli çalışıyor. Bunu merak eden, acaba hani bu sese katlanılır mı, katlanılmaz mı? Clicky model sevmeme rağmen rahatsızlık verir mi bana veya etrafımdakilere? Bu şekilde düşünen arkadaşlar var. Aynı zamanda Razer'ın Huntsman T E modelindeki kırmızı switchlerinde diğer kırmızı switchlere göre bir tık sesli çalıştığını düşünen arkadaşlar var. Doğru. Şimdi e, ben switchlerin aslında e, keycap'lerin, O-ringlerini taktım. Şöyle de göstereyim. Normal keycap'imiz bu şekildeyken O-ringimizi basit bir şekilde şöyle alıp altına taktığımız zaman bu burada bir tampon görevi görüyor. Aslında conta gibi bir şey O-ring dediğimiz. Bunu da klavyemize taktığımız zaman üstüne şu şekilde. Şimdi ben bir şeyler yazacağım. Hem Black Widow'la, yeşil switch'le, hem de Huntsman T ile sonrasında. Sizin de bir fikriniz olsun. Gelin bir şeyler yazalım. Bu arada da biraz daha detaylı bilgi vermem gerekirse onlara değineceğim. Evet arkadaşlar, iki klavye de kadrajımıza giriyor zannedersem. Şimdi ben aynı mesafeden, şimdi önce yeşil switch'li olan versiyonda bir şeyler yazacağım. Sonradan da bir T E'yi deneyeceğim. İkisinde de fikir sahibi olmanız açısından. Sesi aşağı yukarı bu şekilde çıkıyor.
Evet. Şimdi tuşlar. Çok sert vuruyorum. Şimdi ben şu büyük tuşlara ikişer tane ring taktım. Diğer tuşların hepsinde tek var. F dörde kadar ring taktım. Bu kısma ring takmadım. Şimdi O-ring olmayan F beşe basacağım. Bir de O-ring olan F dörde basacağım. Ses farkını herhalde anlayacaksınızdır. Gördüğünüz gibi bence bayağı fark var. Siz de muhtemelen duyuyorsunuzdur. Yani, e, neredeyse, hatta şurada üç tane takmayı da denedim. üç tane taktığım zaman klik sesi bile gelmiyor neredeyse. Lineer gibi oluyor. Fakat tabi ring taktığınız zaman o aradaki mesafeden dolayı tuş biraz daha üstte kaldığı için hani mesafe olarak biraz üstte kalıyor. Ben şu şekilde tercih ettim. Bence gayet normal. Şimdi Huntsman T'ye gelelim. Bunu da deneyelim. Şimdi bunda aslında e, klavyenin normal tuşlarında zaten çok fazla ses yok. Fakat stabilitörden kaynaklı e, şu uzun ve büyük tuşlarda biraz daha fazla ses çıkıyor. O da şundan kaynaklanıyor. Şimdi switch'in yapısı itibariyle şöyle size göstereyim. Şimdi bu switch'in yapısı itibariyle şu kepimizde gördüğünüz gibi üç tarafında plastik bir çıkıntı var. Şu boş taraf değil de öbür taraf altına denk geliyor. Koyduğumuz zaman, yani şöyle bak baktığımız zaman şu şekilde koymamız gerekiyor ve şu switch'in altında ki plastiğe o keycap'teki plastik çarpıyor.
Normal şartlarda. O yüzden de sesi biraz daha fazla çıkıyor. Büyük tuş olduğu için de büyük tuşlarda daha böyle alan ve hacim olduğu için tabii ki daha çok ses çıkıyor. Şimdi bunu bir deneyeyim. Bir duyun. Sonra bir iki bir şey daha söyleyeceğim. Evet. Yani yavaş basarsanız hiç ses yok aslında. Vurduğunuz zaman, ki şu an bunlarda ring var. Bu şekilde bir sesi var. Bu rahatsız eden bir ses değil esasında. Şu tuşlarda acayip ses oluyordu. Backspace, Enter, Shift, ne bileyim Space, bilhassa bunlarda. Bunlar kibar şu an. Bunlar bayağı sessizleşti. Biraz tak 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 sesler çıkıyordu bunlarda. Şu an öyle bir şey yok. Bunlar da evet ring. Bunları da koymuşum. Şunlara koymadım ring. Yani eğer bu klavyeyi almayı düşünen arkadaşlar varsa özellikle şu tuşlar için öneririm. Şu büyük tuşlar için. Klavyenin harf tuşları haricindeki tuşlar için. Ama tabii bir ölçü olmasını isterseniz hepsini takabilirsiniz. Bu ürünün linkini de ben Kadıköy'de bir yerden sipariş ettim. Kısa sürede de elime ulaştı. Gayet de güzel O-ringler. Ama Black Widow versiyon üç ya da herhangi bir yeşil switch kullanıp sesi bana biraz hani fazla geliyor. İşte başka da o an bunu alabildim. Başka bir şey alamamıştım. Ne bileyim bunu ben aslında beğeniyorum. Ama biraz daha sesi az çıksın gibi düşünceleriniz varsa Bu klavye için özellikle clicky versiyonlar için öneririm. Ama her ihtimale karşı, her halükarda yani başka klavyelerde de kesinlikle bir etki yapacaktır. Logitech klavyesine elimde bu kadar olduğu için O-ring, bunlar da şu an deneyebildim. Onun için de sonradan temin edip onun videosunu da yapmayı düşünüyorum. Eğer ilginizi çekerse. Ama şu clicky versiyonda kesinlikle çok fark etti. Yani P B T tuş takımı takmıştım buna, biliyorsunuz. Önceki videolarıma baktıysanız. A B S tuş takımıydı. Orada bir tık fark etmişti. Bir içini doldurmuştum biliyorsunuz. Şimdi O-ring fakat bunların içinde en etkili çözüm oldu. Evet arkadaşlar. O-ring uygulamamızda klavyeye bu şekildeydi. Dediğim gibi videoda da biraz önce de clicky versiyon bir klavye kullanıyorsanız veya almayı düşünüyorsanız O-ring ile de denemenizi, O-ring de temin etmenizi ve onunla da denemenizi ben tavsiye ederim. Gerçekten ses anlamında bilhassa çok fark ediyor. Hissiyat olarak da tabii ki biraz fark ediyor. E, lineer veya ne bileyim tactile versiyonda kullanıyorsanız onlarda da eğer stabilitör olarak sizin klavyeniz başka farklı bir model de olabilir. Eğer ben ben biraz daha sessiz olmasını isterim, daha bir yumuşak olsun gibi bir düşünceniz varsa tabii ki onlar için de temin edebilirsiniz. Ben linkini bırakacağım aşağıya. Bu videomuz da bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.